Herkese yeniden merhabalar. Bugün size yine çok güzel bir tarifle geldim. Çiğ köfte tarifi veriyorum. En orijinal çiğ köfte tarifini ama en pratik hale getireceğim. Daha kolay nasıl çiğ köfte yapabiliriz? Ve aynı zamanda bir acı sos tarifi vereceğim ve hemen yapımına geçelim. üç su bardağı köftelik bulgurumu aldım. Esmer bulgur kullanıyoruz bunun için. üç su bardağı bulguru leğenime boşalttım. Su koymayacağız, buz koymayacağız ve ön ıslatma yapmayacağız arkadaşlar. Ve baharatlarım da burada. beş yemek kaşık isotum var, iki yemek kaşık pul biberim var, bir yemek kaşığı tuzum var, bir yemek kaşığı yeni baharım var, bir yemek kaşığı kimyon ve iki yemek kaşığı toz biber kullanıyoruz. Kırmızı toz biber. Bunları hepsini kaseme aktarıyorum ve üzerine bir su bardağı su ekliyorum. Ve iyice karıştırdıktan sonra kenara alıyorum. Bunu yoğururken yavaş yavaş ilave edeceğim. Özellikle bu tarifi iki arkadaşa ithaf ediyorum ama onların ismini unuttum. Birisi e, Fatma'ydı, birisi Hilal'di galiba. İsimlerini unuttum, kusura bakmasınlar. Özellikle takipçilerim için bu videoyu çektim. Umarım beğenirsiniz. Ve sosumu iyice karıştırdıktan sonra kenara alıyorum. Ve içine koyacağım malzemeleri göstermek istiyorum. beş adet büyük domatesim vardı. Onları rondodan geçirdim. Salçam var, soğanım var, zeytinyağım var. Zeytinyağı ve yeşil soğanı en son ekliyorum. En son aşamada ekliyorum. Tek tek aşamalarını göstereceğim. üç yemek kaşığı salçamı ilave ettim. Domates salçası kullanıyoruz. Bir büyük soğanı rondodan geçirdim. Suyunu sıktım. İsterseniz rendeleyebilirsiniz. üç diş sarımsak e, ezdim. Onu da ekledim. Ve domatesimin yarısını üzerine ekliyorum. Ve bunları güzel bir harmanlıyorum. İyice hepsini birbirine özleşmesini sağlıyorum. Yeşil soğanı ve zeytinyağını en son ilave ediyoruz arkadaşlar. İlk başta ilave etmiyoruz. Bulgurun ve baharatların iyice özleşmesini sağlıyorum. Yumuşak bir bulgur olacak. Yani bu hazırladığımız kıvamı biraz yumuşak olacak.
Çok bereketli, çok e, yani çok fazla çıkıyor. İsterseniz bulgurunuzu azaltabilirsiniz. iki su bardağından da yapabilirsiniz. İyice bulgurumu e, harmanladıktan sonra yarısını robota aldım ve üzerine hazırladım acı sosumu ekliyorum. Şöyle dört beş kaşık kadar üzerine ekliyorum ki robotta hem rahat geçsin hem de birbirine özleşmesi için o sos olmazsa olmazıdır. Eğer bulgurunuz sert olursa içinde dönmez arkadaşlar. Robotun içinde dönmez. Sert bir bulgur hem robotunuzun yanmasına sebep olur hem de dönmez içinde, fazla zaman kaybı olur. En pratik halini size göstermeye çalışıyorum. Sosu döktüm, bir, bir tur çevirdim. Tekrar biraz domates sosu döktüm. Tekrar çeviriyorum. Arada bir karıştırıyorum. Tekrar iki kaşık daha sos ekledikten sonra bir tur daha çeviriyorum. Kesinlikle su koymuyoruz, buz koymuyoruz, hiçbir şey koymuyoruz. Dediğim gibi en orijinal tarifi ama daha pratik hale getirmeye çalışıyorum. Aynen bu tarifi blenderda yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve kıvamı çok güzel oldu. Şimdi bu kıvam güzel oldu ama bir tur daha çevireceğim ve artık robottan alacağım. Tam fabrika e, çiğ köftesi gibi oldu. Fabrikada da aynı bu şekilde yapıyorlar. Ha, bu büyük hamur yoğurma makinalarında yapıyorlar. Tabii onlar da bir ön ıslatma yapıyor ama ben orijinaline sadık kaldığım için ön ıslatma yapmadım bulgurumu. Ön ıslatma kısırda yapılır. Bunda yapılmaz. E, içli köftede yapılır. Madem evde yapıyoruz, en orijinalini yemek hakkımızdır. Ve içli e, çiğ köftemiz tamamlandı. Birinci aşaması tamamlandı. Şimdi, şimdi diğer bulgurumu da koyacağım. Aynı şekilde kalan soslarını üzerine ilave ediyorum. Aynı şekilde yoğuruyorum. Ara ara robotunuzu dinlendirin yanmaması için. Ve leğenime aktarıyorum. Ve çiğ köftemi iyice robottan geçirdikten sonra şöyle bir toparlıyorum ve üzerine yeşil soğanımı ekliyorum. Yeşil soğanı, bir demet yeşil soğanın sadece yeşil kısımlarını, yapraklarını ince ince doğradım ve onu da ekliyorum. Siz bu işlemi yaparken lütfen eldiven kullanmayın. Elde yapmanız daha doğru olur. Benim bugün parmağımı kestiğim için eldiven kullandım, mecbur kaldım. Yoksa ben eldiven kullanmayı sevmiyorum. Elimiz eldivenden daha hijyeniktir arkadaşlar. Sık sık elimizi yıkarız ve daha hijyenik olur.
Kimi insanların eldiven daha hijyenik olduğunu düşünüyor ama kesinlikle değil. Elinizi sık sık yıkarsanız, temiz yıkarsanız eliniz daha temizdir ve el lezzetiniz geçer. El lezzetiniz geçmediği bir yemeğin tadı tuzu olmaz. Ve soğanımı iyice ekledikten sonra tekrar bir tur karıştırıyorum o soğanlar. Yani iki dakika kadar. Sadece iki dakika kadar yoğurmanız yeterli. Zaten çiğ köftemiz olmuştu. Soğanlarla beraber özleşmesini sağlıyoruz. Robota da alsanız yani aynı şekilde zamanınız gidiyor. Elde de yoğursanız aynı şekilde zamanınız gidiyor. Ama yo-, robotta yaptığınız zaman kolunuz, beliniz, boynunuz ağrımıyor. Onun pratik yanı var, onun güzel yanı var. Madem pratiği varsa biz de onu kullanıyoruz. Sizle paylaşmak istedim. Umarım işinize yaramıştır. Dediğim gibi aynısını blenderla da yapabilirsiniz. Aynı yaptığım gibi yapın ve blenderda üstüne koyup çekebilirsiniz. Hiç fark etmiyor. İnan ki önemli olan lezzetidir. Bu dışarıda yediğimiz sekiz lira on liralık dürümlerden çok daha lezzetlidir. Ve çiğ köftemi iyice toparladıktan sonra en son aşamaya geldikten sonra yarım su bardağı kadar nar ekşisi ekledim. Yarım çay bardağı kadar zeytinyağı ekledim. Aynı gün içinde tüketmeyecekseniz nar ekşisini eklemeyin. Sonra eklersiniz. Yediğiniz anda eklersiniz. Ama aynı gün içinde tüketecekseniz nar ekşinizi ve zeytinyağınızı içine koyun ve kıvamı bu şekilde arkadaşlar. Bakın görüntüde gördüğünüz gibi gerçekten şahane oldu. Adıyaman ve Komagene çiğ köftesine meydan <laughs> okuyorum burada. Bu çok daha güzel oldu. Ve ellerimi yıkadıktan sonra tekrar geldim. Şimdi sunuma hazırlıyorum. Sunuma hazırladıktan sonra size güzel bir acı sos tarifi vereceğim. O da çok orijinal ve güzel bir tariftir. Hemen elimizle azar azar sıkıyoruz ve tabağımıza alıyoruz. Yanına bir ayranınızı da yapın. İsterseniz dürüm yapın, isterseniz bu şekilde masanızın ortasına koyun. Misafirlerinizin de bununla göz, gönül rahatlığıyla ağırlayabilirsiniz. Tadından, lezzetinden hiçbir değişiklik yok. Hatta çok daha güzel çünkü istediğimiz gibi hazırladık. İstediğimiz baharatı koyduk. Ve çiğ köftemizi hazırladıktan sonra kenara alıyoruz ve sosunu hazırlıyorum. üç yemek kaşığı dolusu isotu aldım. Üzerine yarım çay bardağı kadar zeytinyağını ekliyorum. Yarım çay bardağı kadar nar ekşisini ekliyorum. Karıştırıyorum.
beş yemek kaşığı kadar ketçap ekliyoruz. Ketçap olur mu demeyin arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Bu sosta ger-, e, orijinal tariflerde ketçap var, mayonez var ve bir yemek kaşığı kadar da mayonez ekleyeceğim. Toplamda altı kaşık kadar e, ketçap ekledim ve bir yemek kaşığı mayonez ekledim. Bunlar hem tadı için hem de kıvamı için. Hazırda aldığınız soslarda bu var arkadaşlar. Ayrıca mayonezden korkmayın. Mayonezi evde kendiniz yaptığınız zaman çok sağlıklıdır. Öyle çok yağlı deniliyor ya, o kadar çok yağlı değil. Normaldir. Bir yumurta, bir e, sıvı yağla yaptığımız güzel bir tariftir. Yemeklerde olduğu kadar onda da o kadar yağ var. Ve içine pul biberimi de ekledim. Tuzumu da ekledim. İyice karıştırıyorum ve kıvamı şahane oldu. Bakın gerçek kıvamı da budur. Tam kıvamına da ulaştık. Artık istediğimiz gibi e, sos kaplarımıza koyup gönül rahatlığıyla tüketebiliriz. Bir hafta kalsın veya bir ay kalsa da hiçbir şey olmuyor. Kapalı e, bir kavanozda buzdolabının içinde bir ay kalabilir. Ve çiğ köfte tarifim bitti. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup destek vermeyi unutmayın. Kanalımı büyütmemde yardımcı olun lütfen. Videolarımı kaydederseniz videonun altında kaydet yazıyor. Oraya kaydederseniz veya paylaş kısmına basarak sevdiklerinize paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetler, şifalar olsun. Hayırlı bereketli Ramazanlar diliyorum herkese.